Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm beşin birinci sezonundaki glitch haritama bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyüteç işaretine tıklıyoruz. Ada kodunu göstereceğim. Kodumuz bu. Enter diyorsunuz. Zaten ada da geldi arkadaşlar. Burada ada seçeneklerine girin. Eğer sizde herkes açık yazısındaysa arkadaşlar X P alamazsınız. Hemen özel moda çekiyorsunuz. Sadece bu moddayken X P alabiliyoruz. Seç deyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt oyun modumuz da değişti. Özel modda. Özel modda olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa X P alamazsınız. Bir de eşleştirme hatası alıyorsanız internetinizden kaynaklıdır. Şimdi oyna diyeceksiniz. Seviye kasacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın, internetim biraz çok kötü bu aralar. Ben de anlamadım. Eğer bu haritadan az X P ya da hiç X P alamadıysanız arkadaşlar büyük olasılıkla limit aşımına uğradınız. Onun için yirmi dört saat bekleyin, sonra tekrar deneyin. Yani o zaman tekrardan çalışıyor bu haritalar. Sizlerle bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar. Siz bana yetmiş beğeni verin demiştim. Siz bana yetmiş beğeni verdiniz. Ben de çok güzel bir haritanın videosunu çekiyorum şu an. Tekrardan sizden yetmiş beğeni istiyorum arkadaşlar. Siz bana yetmiş beğeni verin. Ben de sizlere çalışan çok güzel haritaların videolarını çekeyim. Sırada kanala destekte bulunan, yani katıl üzerinden katılmış kardeşlerimiz ekrandadır.
Katıl üzerinden katılan kardeşlerim, iyi ki varsınız.
Onlara çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sırada arkadaşlar kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen kanala abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Bir de arkadaşlar aboneliklerinizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor. Ben de kimin abone olduğunu göreyim. Şimdi arkadaşlar haritanın tam şu köşesine gidiyoruz. Tam şurada bir E simgemiz var. Gördüğünüz gibi bir kere basın. Ve bastığımız anda arkadaşlar A F K glitch'imiz başladı. Diğer gideceğimiz nokta da arkadaşlar tam şurası. Tam şurada bir E simgesi var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar X P glitch'imiz hızlı bir şekilde başladı. Şöyle de göstereyim. Şimdi arkadaşlar mesafe kat etmek için şuradan bir tane süpürge alacağım kendime. Şimdi çıkıyoruz buradan.
Şimdi arkadaşlar şuradaki butonun olduğu yere gideceğiz. Nerede buton? Nerede? Ha, tam şurada arkadaşlar. Tam şuradayken arkadaşlar butonu görüyorsunuzdur. Yapı kısmını açtıktan sonra arkadaşlar tam buraya, tam buradan arkadaşlar on tane zemin atıyoruz. Ve simgesi burada gördüğünüz gibi. Ve bastığımız anda X P glitch arkadaşlar on katına çıktı. Hatta on bir katına da çıktı. Ya görüyorsunuz yani yirmi diyelim biz kısaca. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa gideceğiz. Buradayken şuradaki cihazı görüyorsunuzdur. Tam şuradan hiza alıp gideceğiz. Lan biraz uzak duralım arkadaşlar. Tam şuradaki çizgiyi görüyorsunuzdur. Onu takip edeceğiz şimdi. Yapı kısmını açıyoruz. Tam buradan yine on tane zemin atıyoruz. Nerede ya buradaki? Diğer tarafa mı gitmemiz gerekiyor? Ha. on tane zemin attıktan sonra arkadaşlar sağ tarafa da bir tane zemin atıyoruz. Ve simgesi tam şurada. Ve görüyorsunuz arkadaşlar tekrardan X P glitch'imiz otuz oldu. kırk olur şimdi de. Ya iyi bir X P kazanıyoruz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Ama sizlerden tek bir ricam. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi internetim çok kötü bir şekilde de olsa sizlere video çekiyorum. Zaten bilgisayar da o kadar iyi değil. Bu arada arkadaşlar geçen akşam Outlast iki oynadık kanalda. Tam yarısına kadar geldik ama internet patladığı için yayını bitirme kararı almıştım. Eğer internet hala düzelmezse, yani bu kadar kötü olmaya devam ederse akşam yayın açmam ama internet düzelirse yayın açmayı düşünüyorum. Yani saat yirmi ya da yirmi bir gibi kanalda canlı yayın var. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi arkadaşlar şuradaki rampaya gidiyoruz. Burada döneceğiz ve tam şuraya gidiyoruz. Tam buraya. Şuradaki çizgiyi görüyorsunuzdur. Onu takip ederek de gelebilirsiniz. Buradayken beş tane rampa atacağız.
Abi nasıl düştüm ya ben. Şimdi arkadaşlar attığımız rampaların üstüne çıkacağız tekrardan. Ve beş tane zemin atacağız. Nerede E simgesi nerede? Yine mi burada? Bir de şuraya bir zemin atalım. Hah. beş tane zemin attıktan sonra arkadaşlar sağ tarafı bir zemin daha atın. B simgesi burada. Lan düştük. Neredesin e? Tamam. Bakalım ne kadar X P gelecek. E, görüyorsunuz arkadaşlar altmış K olur şimdiden bence. Sizce? E, baksanıza çok güzel bir X P akışı oluyor. Şöyle de göstereyim. Hatta bir seviye atladım gözünüzün önünde. Ya bakın ne kadar X P geliyor ya. Şimdi arkadaşlar şuradaki butona bir kere basacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranımız değişti. Şimdi gideceğimiz yeri göstereceğim sizlere. Ama neresi? Şimdi arkadaşlar şuradaki yapıyı görüyorsunuzdur. Tam oraya gidiyoruz. Üstüne çıktıktan sonra arkadaşlar buradaki yapının tam şurada bir tane mod kullanacağız. Tam buradayken arkadaşlar bir tane mod atın. Gördüğünüz gibi şuradaki cihazı alacağız şimdi. Şu pompalıyı bırakayım. Süpürge daha gerek. Cihazı aldıktan sonra arkadaşlar kendimizi küçültüp tam buraya gireceğiz. Buraya girmek için arkadaşlar şöyle küçük bir şeye dönüşmemiz gerekiyor. Abi uçtum ya, yanlış. Tam şuna dönüşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çalışsana oğlum. Çalışmıyor. Sana bassam çalışır mı? Yok. Aa, tam şuradaki şeye dönüşeceğiz arkadaşlar. Taşa dönüşüyoruz. Yok lan, mantar olduk. Ha, tam burada geri sayımlar da bitmiş arkadaşlar. Şansımıza. Şimdi şuradaki X P butonlarına bir kere basacağız. İyi. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ha, şuradaki butona bir kere basacağız. İyi.
Sırada arkadaşlar tam şuraya gidiyoruz. Yani şuradaki eve gideceğiz. Ev misin, dükkan mısın hacı sen? Dükkanmış. Bakalım ev simgesi nerede? Tam buradaki giysinin üstünde arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi X P glitch'imiz hızlanmaya başladı tekrardan. Başka E noktası var mı ya? Bakalım. Var mı? E? Bakalım. Ha, tam şurada arkadaşlar bir E noktası daha var. Bastık. Ya yüz K olacağız neredeyse ya. Bakalım başka var mı? Yok galiba. Çıkalım. Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Nerede buradaki E noktalar şimdi? Bakalım. Ha, tam burada arkadaşlar bir E simgesi var. Ama zor çıkıyor benim için. Bakalım başka var mı? Yok galiba. Bir de yukarıya bakalım. Agalar. E simgesi verin bana. Nerede ya? Ha, tam şu borunun üstünde bir E simgesi var. Epey de X P'ye kasmışız ya. Bakalım. Ya neredeyse bir seviye daha atlayacağız arkadaşlar. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup bir yüzde beğenmeyi unutmazsınız. Bitti galiba buradaki E simgesi ya. Tamam. Çıkalım o zaman buradan. Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Tam şurada bir E simgemiz var. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağız. İçeriye girebilirsem bu sene. Tam pencerenin önünde E simgesine basıyoruz. Ve epey bir X P kazanıyoruz arkadaşlar. Bakalım. E görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde X P takviyesi geliyor. Şimdi arkadaşlar bu evin çatısına çıkacağız. Sonra da tam şuraya gidiyoruz.
Nerede ya buradaki E simgesi? Yanlış yer mi? Allah Allah. Normalde burada çalı olması gerekiyor. Ama nerede? Burada mı? Yo. Arkadaşlar sizde eğer orada çalı varsa onun üstünde de E simgesi var. Söyleyeyim. Yani tam şurada olması gerekiyordu ama yok. Burada arkadaşlar E simgemiz. Eğer ya burada normalde bir çalının olması gerekiyordu. Ama çalı yok ama E simgesi var. Tam şurada arkadaşlar. Tam şu hizadan bakarsanız E simgesi çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki kulenin içine gireceğiz. Bakalım E simgesi nerede? Tam şu kolonun üstünde arkadaşlar. Şimdi buranın yukarısına çıkacağız. Bakalım E simgesi nerede? Neredesin? Neredesin E simgesi? Neredesin? Abi internet o kadar iyi ki. Tam şurada arkadaşlar bir E simgemiz var. Sıradaki diyeceğimiz yer arkadaşlar şuradaki ev. Ve ilk E simgemiz tam şurada çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi evin içine gireceğiz. Şuradaki sonarın üstünde de E simgesi var. Sonra burada bitti arkadaşlar E simgesi. Sıradaki yerimiz şurası. Buradaki E simgesi de arkadaşlar tam şurada. Çıksana oğlum. Şimdi buranın çatısına çıkacağız arkadaşlar. Oğlum çıkamıyorum ya. Abi çıksana. Nerede E simge? Tam şurada arkadaşlar. Bakalım diğer tarafta da var mı? Yok. Ama epey bir X P kazanmışız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir seviye daha atlamışız. Bir seviye daha atlayacağız. Biraz daha X P gelirse. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Şunun duyurusunu tekrardan yapayım arkadaşlar. Eğer internetim düzelirse akşam yayın açmayı düşünüyorum. Sizi orada da görmek isterim. Sorularınız varsa sorunuzu cevaplarım. Ya da konuşuruz birlikte. Bu duyuruyu yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki dağa çıkacağız.
Çıksana çocuğum. Aa. Ve E simgesi burada. Buradaki E simgesine bastıktan sonra arkadaşlar tam şuraya gidiyoruz. Sandığın üstünde bir E simgesi var. Ona da basalım. Sonra şuradaki evin içine gireceğiz. Burası mı? Değil. Burası. Bakalım E simgesi burada mı? Yok. Nerede ya bu E simgesi? Senin üstünde mi? Yok. Ağaçta mı? Yok. Burada, şöminede. Şimdi arkadaşlar buranın çatısına da çıkacağız. Neredesin E simgesi? Neredesin? Tam burada arkadaşlar. Epey bir X P'ye de ulaştık. Şöyle görüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir X P kazandık. Bu haritadan şöyle göstereyim, hatta bir seviye daha atlayacağız. Eğer bu haritadan arkadaşlar az X P aldıysanız ya da hiç X P alamadıysanız limit aşımına uğramışsınızdır. Onun için hesabınızı yirmi dört saat bekletmeye alın. Sonra tekrardan girin. O zaman daha çok X P alırsınız. Video burada bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir X P ile kazandık. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa ne yapacaksınız? Kanala abone olup videoyu da beğeneceksiniz. Tekrardan arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.